Merhaba arkadaşlar. İsim cümlesinde haberin öne geçmesi şibhi cümle. Arkadaşlar önce basit bir isim cümlesi alalım elimize. Diyelim ki El cebel murtefi. El cebelu murtefi'un. Cebel, dağ, yüksektir. Bu normal bir isim cümlesi. İsim cümlesi isimle başlar. Haberimiz de isim. Müptedamız. Buna müpteda, buna haber diyoruz. İkisi de merfu. Müptedamız belirli, elif lamla el cebel. Haberimiz ise belirsiz. Başında elif lam yok. Buna marife, buna nekira diyoruz. Bu normal bir isim cümlesi ama şibih cümle şeklinde olsun diyoruz. El kariye, köy, halfel cebel, dağın arkasındadır. Bu müpteda, burası haber. Ama haber şibhi cümle şeklinde gelmiştir. Şibhi cümle nedir? Böyle haberimiz eğer zarfla başlıyorsa, halfe, tahte, emam, havle, hunak, li harfi cer ya da fi harfi cer ya da ala harfi ceriyle başlıyorsa, inde, ma'ak gibi, beyne gibi zarflarla başlıyorsa haberimiz, o zaman buna şibhi cümle, cümleye benzer, tam cümle değil sanki, cümleye benziyor gibi yarı cümle şeklinde isimlendiriliyor. Buna neymiş? Haber ama şibhi cümle şeklinde. Şimdi bizim inceleyeceğimiz ise bu şibhi cümlenin öne geçmesi. Yani halfel cebeli ilk önce söylüyoruz. Halfel cebel, sonra kariyeyi bu tarafa çekiyoruz. Sona çekiyoruz. Kariyetun. Halfel cebel, dağın arkasında var.
Evet, haberin öne geçmesi görüyorsunuz. Şibhi cümle şeklinde olan haberimiz öne geçti. Müpteda muahhar sonraya geçti ve başında elif lam yok. Müpteda ne olmak zorunda? Nekira. Yani belirsiz. Haber şibhi cümle şeklinde. Müpteda, nekira, habersiz. Manası ne oluyor? Dağın arkasında bir köy var. Dağın arkasında bir köy var. Yani var cümlesi. Bunlar çok önemli. Var cümleleri hem Arapçayı anlamak için hem Arapçayı konuşmak için. Önüne harfi cer gelmiş bir cümlemiz var burada. Fissura diye başlıyorsa resimde var. Seyyara, resimde bir araba var. Buraya siz ne koyarsanız resimde o, fotoğrafta tıflun derseniz bir çocuk var. Fissura raculun, bir adam var. İmraatun, bir kadın var. Resimde ne var? İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Şu cümlemizde alel maide, alel maide diye başlıyor. Bakın harfi cer burada. Bu da ismimiz. Buna car mecrur deniyor. Alel maideti diye başlıyorsa sofrada var. Masada var. Masanın üzerinde var. Masanın üzerinde ya da sofranın üzerinde ne var? Atbak. Tabaklar var. Atbakun. Tabaklar var. Bu neydi? Burası müpteda mıydı, haber miydi? Burası müpteda ama muahhar. Peki burası neydi? Burası haber mukaddem. Öne gelmiş haber. Ama hangi halde? Şibhi cümle. Neden? Çünkü önünde harfi cer var. Harfi cerle başlıyor. Buna car mecrur deniyor. Car mecrur haldeki haberimiz öne geçmiş. Yani şibhi cümle şeklindeki haberimiz öne geçmiş. Önünde zarf olursa, böyle zarflar ve harfi cerler olursa buna şibhi cümle deniyor. Li ammeti arba'atu evlad. Li benim dersem benim var. Li amme Benim bir halam var. Leha arba'a evlad. Onun da 4 tane çocuğu var. Li'ammeti, benim halamın var. Nesi var? Buraya ne koyarsanız, beyt derseniz evi var. Seyyare derseniz arabası var. Arbaatu evlad, 4 tane çocuğu var. Evlad, velet ve bint karışımı. Karışık olursa. İndel mudir, müdürün yanında var. Kim var? Vezirun, bakan var. Lede ve inde aynı manada yanında demek. Bunlar yer zarfları, yanında. Cümle başında gelirse yanında var. İndel mudir, vezir, lede mudir, vezir. Vezirin yanında bir bakan var demiş olursunuz. Hel indek zukam? Hel indek fulus? Hel indek fulus? Param var mı? Şimdi param var desem indi fulus. Param var. Ledeyye fulus, ma'i fulus, li fulus. Hepsini söyleyebilirim. Hastalıklarda da hel ma'ak fulus mesela burada diyor ki hel ma'ak fulus, yanında para var mı? Ma'i fulus dersem yanımda para var. Bakın görüyorsunuz. Burada haber öne geçmiş, müpteda sonra gelmiş, var cümleleri oluşturmuş. Ma'i fulus. Beraberimde para var, yanımda var. Hel indek zukam diyor. Hastalıklar böyle kullanılır. Önemli bu. Hel indek zukam. Zukam nezle. Böyle kullanılır. Hel indek zukam. Sende nezle mi var diye sorulmaz. Sen nezle misin? Ama kullanım böyle. Hel indek influenza? Hel indek saratan? Hel indek rabu? Astım var mı? Hel indek hassasiye? Alerjin var mı? Hel indek saratan yani kanser misin? Sende kanser var mı? Hastalıkları sorarken ya da bende şu var diyeceksiniz. Allah göstermesin. İndi saratan. Bende kanser var demek, yani ben kanserim demek olur. İndi Ne diyelim? Rabu. Bende astım var. Hel indek rabu? Sende astım var mı? Yani astım hastası mısın? Demiş oluruz. Evet. Halfel cebel kariye dediğimiz gibi dağın arkasında bir köy var. Tahtel kursi hakibe. Sandalyenin altında bir çanta var. Emami, önümde tarik tavil, uzun bir yol var. Havlel beyt surun, evin etrafında bir duvar var. Hunake mahatta, burada bir istasyon var ya da durak var. Hadiste geçiyor. Likulli dâin, her hastalığın vardır. Li başta gelmiş. Likulli dâin, buraya ne koyarsanız o. Devaun, her hastalığın bir ilacı vardır, çaresi vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle diyor. İllel haram, piri fani yaşlılık hariç. Başka bir hadiste de illel maut, yani likulli dâin devaun illel maut, ölüm hariç her hastalığın bir çaresi vardır. Yeter ki siz onu bulun. Beyne de zarftır arkadaşlar. Yer zarfı. Beynel musteşfa vel masrif, banka ile hastane arasında var. Ne var? Mescidun sagirun, küçük bir mescit var. Gene Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Ala ebsarihim, onların gözleri üzerinde var. Ne var? Gişavetun, perde var. Ve lehum, ve onlar için var. Azabun azim. Ne var? Büyük bir azap var. Lehum burada nedir? Haber öne gelmiş. Bu mübteda muahhar. Gene burada ala ebsarihim haber öne gelmiş. Haber mukaddem, gişavetun mübteda muahhardır. Ve şibih cümle şeklindedir. Neden şibih şeklindedir cümle? Çünkü harfi cerle başlıyor. Car mecrur. Zarfla başlıyor. Gene şibih cümle. Haberimiz zarfla başlıyorsa gene şibih cümle deniyor. Ledeyna mezid, Kaf suresinin 35. ayetinde bizim yanımızda fazlası var, daha fazlası var. Gene ledeyna nedir? Haberdir. Lede zarfla başladığı için şibhi cümle şeklindedir. Likulli nebe'in, her haberin vardır. Gene bu En'am suresi 67. ayette geçiyor. Likulli nebe'in, her haberin nesi vardır? Mustakarrun, bir oluş zamanı vardır. Yani siz inanmıyorsunuz ama olacak ve o zaman da göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, şibhi cümle, yani cümle eğer dediğimiz gibi böyle harfi cerle başlıyorsa, tekrar edelim. Mesela diyelim ki el atbak alel maide derseniz tabaklar sofranın üzerindedir. Bu normal bir isim cümlesi. Burada müpteda, bu da haber. Ama nasıl bir haber? Neyle başlamış? Harfi cerle başlamış. Car mecrur. O zaman bu tip habere ne deniyor? Şibhi cümle deniyor. Şimdi biz alıyoruz bunu, başa getiriyoruz. Bu tabakları da alıyoruz, şuraya getiriyoruz. Getirelim bakalım. Diyoruz ki alel maide atbak. O zaman manası ne oluyor? Tabaklar, demin tabaklar sofranın üzerindedir şeklindeydi. Şimdi ise sofranın üzerinde var. Ne var? Atbak, tabaklar var. Yani var cümlesi oldu. Buna ne deniyormuş? Bu haber ama öne geçmiş. Yani mukaddem. Haber mukaddem. Ama hangi halde? Şibih cümle halinde. Neden? Çünkü önünde ne var? Harfi cer var. Harfi cerle başladığı için. Zarfla başlarsa gene aynı şekilde şibih cümle oluyor. Atbakun müptedadır ama muahhar gelmiştir. Geç gelmiştir. Müpteda muahhar. Ve nedir? Nekiredir. Yani nekira, belirsizdir. Önünde elif lam olmayacak. Ve manası var oluyor. Alel maideti, sofranın üzerinde var. Ne var? Tabaklar var. Sofranın üzerinde tabaklar var. Evet, bu neymiş? Mubteda muahhar. Bu da haber mukaddem. Müptedanızın başında elif lam olmayacak. Haber başta gelecek. O zaman bu tip cümleler var cümleleri oluyor. İyi çalışmalar diliyorum.